Radikal Eğitim Kurumları Aykırı Hikayeleri sunar.
Başladık mı? Kayıttayız. Hemen resmileşeyim. Bunları ke- kesmeyeceğim, bırakacağım ya. <laughs>
Senaryo, bak ben böyle arada gider gitti geri geliriz şimdi.
Hiç sıkıntı yok.
Ama hayat bu işte. Bir gün çok daha kötü şeyler olabilir. Hiç içimize sinmeyen bir şey yapmak zorunda da kalabilir miyiz bilmiyorum. Umarım öyle bir şey olmaz. Evet, bence de neden ister? <laughs> Ne gerek var aslında?
<laughs> Yani.
E, temel bir, e, ya benim için bir ihtiyaç olduğunu söyleyebilirim sadece. E, yani belki insanın e, kendinden sıyrılması, e, biraz kaybolması e, ya da işte anlayamadığı şeyleri e, anlamasına yardımcı oluyor benim için. E, dolayısıyla bir dün de e, şeyde sinemada konuştuk, bir hanımefendi vardı.
Evet.
Bir, biraz terapi e, yolu benim için ama bilmiyorum. <laughs>
Başladık mı? Kayıttayız. Hemen resmileşeyim. Bunları ke- kesmeyeceğim, bırakacağım ya. <laughs> Hare Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ee, en gıcık olduğunu tahmin edeceğim sorudan başlamak istiyorum.
Yok.
Bir insan niye oyuncu olmak ister?
Evet, bence de neden ister? <laughs> Ne gerek var aslında?
<laughs> Yani.
E, temel bir, e, ya benim için bir ihtiyaç olduğunu söyleyebilirim sadece. E, yani belki insanın e, kendinden sıyrılması, e, biraz kaybolması e, ya da işte anlayamadığı şeyleri e, anlamasına yardımcı oluyor benim için. E, dolayısıyla bir dün de e, şeyde sinemada konuştuk, bir hanımefendi vardı.
Evet.
Bir, biraz terapi e, yolu benim için ama bilmiyorum. <laughs>
Yani bu sorunun yanıtını herhalde araya araya emekli edecek bu sektör.
Evet.
Seni gibi görünüyor.
Evet. Ya belki her yani her şey için öyle. Bir de ce- bulduğumuz cevaplar da değişebilir tabii ki.
Değil mi?
Yani hep belki hep sabit kalacak değil herhalde. Ee, Umarım hep iyi gelir.
Ve devam ederim diyorsun.
<laughs> Evet.
Fizik bölümünü bitirdiniz mi? Mezun oldunuz mu?
Yok, bitirmedim. İki sene okudum. Hmm, sonra bıraktım. Zaten fizikte de okurken de üniversitede tiyatro kulübü vardı.
Hmm.
Ee, yani fizik <laughs> derslerine de hiç girmedim zaten. Orada da işte tiyatro kulübünde oyun çalışıyorduk, işte egzersizler yapıyorduk vesaire. Ee, e zaten gitmiyorum diye <laughs> düşündüm. Hani e, zaten bitmez.
Gitmeyince de bitmez zaten.
Ee, biraz konservatuar e, eğitiminin oyunculuk için şart olduğunu asla düşünen biri değilim ama e, hani dört senelik en azından bir e, pratik yapma zamanım olur.
Hmm.
Hani sıkışmış bir zamanım olabilir e, diye e, böyle bir tercihe gittim.
Düşünerek.
Evet.
Peki okulu bırakma evresinde sizde aileden bir tepki geldi mi? Sağlam bir meslek edinmek varken şimdi tiyatro, oyunculuk nasıl olacak diye karşı mı çıkıldı yoksa desteğini gördünüz mü ya da sen bilirsin mi dendi?
Evet, yani böyle hepsi hafif hafif yapıldı gibi. Yani önce bir yok ne gerek var oldu. Sonra e, aslında hoşlarına da gitti. E, bir de yani artık kazandıktan sonra da sağ olsunlar desteklediler beni. O biraz lise zamanı daha şeydi hani. Çünkü o zaman da düşünüyordum acaba böyle bir yola mı girsem diye. E, tabii ki onlar da beni düşünerek e, dur bakalım hani önce başka bir şey oku demişlerdi. E, ama sonrasında sağ olsunlar e, desteklediler.
Peki bu sektöre girdikten sonra ünlü olduğunu ilk nerede hissettin? Ya evet ben artık tanınan biriyim galiba, ünlü oldum, herkes biliyor. Hissiyatı ilk ne zaman oluştu sizde?
Yok, hala oluşmadı.
Hala yok falan.
<laughs> Ya bilmiyorum yani öyle
<laughs> Ya da hani böyle mi olur gerçekten? Bi- bilemiyorum hani o yüzden bir şeyle sordum ama.
bilmiyorum yani benim ünlü olmakla ilgili çok bir e, meselem yok. Hele son zamanlarda iyice yok yani. E, tabii ki yani hiç tanımadığınız insanlarla selamlaşıyorsunuz, işte e, sohbet etme fırsatınız oluyor vesaire. Bu yani zaten en temel şey <laughs> yani evet normalde keşke hani yani öyle bir selamlaşma olmuyor tabii aramızda.
Eşyanın tabiatı gereği.
Onun dışında da bilmiyorum yani bilemedim.
Şimdi aynı soruyu Altan abiye sormuştum yine programda, Altan Erkek diye.
Hmm.
Abi dedim ne zaman fark ettim bilindiğini? Ne zaman diyor bir gün sokakta biri üzerime Reis Bey diye koşmaya başladı Vizontele repliğiyle. Ben o gün galiba ünlü oldum demiştim diyor.
Hmm.
O yüzden sormuştum bunu da.
Evet.
İlk orada ayırdığına varmıştım dedi.
Evet.
Ondan sonrası öyle geldi. Peki tiyatroyla başladın. Sonra işte sinema ve dizi devam etti. Şu üçlemede tercihin hangisi? Hangisini yapmak daha keyifli? Ya da eşit mesafede misin? O da olmalı, o da olmalı mı? Gibi.
Ee, Üçünde de temel olarak benim görevim oyunculuk yapmak. Yani bu üçü tabii ki çok farklı disiplin yani.
Evet.
E, çok başka şeyler ama benim temelim yani aslında oyunculuk ve e, onları pek birbirinden ayırmamaya gayret ediyorum. E, tabii ki tiyatro ve sinema benim için daha özel bir yerde. Bu da daha e, özenli bir çalışma alanı sunabildiği için işte e, hem prova yapma imkanı olarak hem zaman olarak hem mekan olarak yani e, benim için daha kıymetli. E, dizilerde tabii ki şartlar tabii şu anda e, dijital platformların da başlamasıyla çok daha iyi projeler üreyebiliyor. Üreyebiliyor.
<laughs> Üretilebiliyor.
<laughs> Üretilebiliyor.
<laughs> Üresin ama üresin, sıkıntı yok.
<laughs> Ondan sonra e, ama oradaki tabii ki e, çok kısıtlı zamanda çok uzun saatler iş yapmak e, bir e, verimsiz olabileceğini düşünüyorum çoğu zaman. E, o yüzden keşke daha iyi şartlarımız olsa diye düşünüyorum orada da. Ama ne olursa olsun ben yaptığım işte e, oyunculuk benim işim. Hepsinde e, aynı özen ve dikkatte kalmaya çalışıyorum ama bazen zor olabiliyor tabii.
Şimdi e, dizi sektöründe yani büyük yapımlarda oynadığınızı biliyorum. İşte Poyraz Karayel, sonra Çukur.
Hı hı.
O Türkiye'deki dizilerin o uzun saatler çekilmesi vesaire vesaire. Hani bu noktada bir dizi teklifi geldiğinde mesela bunlar e, fren yapmanıza neden oluyor mu? Gitmesem mi şimdi? Çünkü dizi tutarsa beş on sezon bile gidebiliyor. Mesela Çukur'da gördük, işte Poyraz'da gördük.
Evet.
Bir sürü böyle dizi var. O konu sizin için böyle sıkıntıya dönüşebilecek türden bir şey mi? Tercihlerinizi etkiliyor mu yani?
Yani e, biraz hayatın bana sunduğu e, gerçekler <laughs> doğrultusunda ben de tercih yapabilirim. Yani sonuçta bu dünyada yaşıyorum işte <laughs> e, İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorum. E, benim de e, para kazanmam gerekiyor işte vesaire vesaire. Yani çok e, lükslerim yok tabii ki hele şu zamanda.
Hı hı.
Dolayısıyla e, kendi imkanlarım içinde ben de seçici olmaya çalışıyorum. Ama tabii ki ki herkes gibi herkes kendi imkanları içinde seçici olabilir. E, ben de deniyorum yani.
<laughs> Yani oyuncular diziye gerçekten sadece, yani sadece demeyeyim ama ağırlıklı olarak onları ikna eden yüksek kaşesi midir yani? Hani çünkü mesela bir sürü röportajda sormuşumdur bunu e, programda. Yani bir kısmı açıkça şey der. Yani evet, para kazanmam gerekiyordu. Mesela Rıza Akın vardı, Rıza abi.
Hı hı.
Diyor ki benim bir karavan almam gerekiyordu. Bu dizi, dizi teklifini bu yüzden kabul ettim. Oyuncular hani diziye sadece böyle mi bakarlar?
Yani böyle bakanlar da olabilir, bakmayanlar da olabilir. Ee, hep hiçbiri de birbirinden, ya bana anlaşılır geliyor her biri.
Hmm.
Yani bu bundan normalde bir şey olamaz. Biri böyle düşünüyorsa neden yani? Neden garipseyelim ki? Gayet normal bence.
Değil mi? Amacı bu da olabilir yani.
Amacı bu da olabilir. Herkesin amacı yani <laughs> zaten kendisine bağlar yani. Ee, dolayısıyla e, ben neden yapıyorum? İşte dediğim gibi pek çok şey var. Bir, zaten benim işim oyunculuk. Ee, platform değişebilir ama ben her koşulda kendi imkanlarım içinde e, oynamak isteyeceğim bir rolü oynuyorum. Ama hayat bu işte. Bir gün çok daha kötü şeyler olabilir. Hiç içimize sinmeyen e, bir şey yapmak zorunda da kalabilir miyiz bilmiyorum. Umarım öyle bir şey olmaz. Ama hayat yani hiçbirine birbirinden bilmiyorum anlaşılır geliyor bana.
Bakacağız ve göreceğiz gibi biraz.
Evet.
Peki size gelen teklifleri kabul ederken ya da reddederken neye göre yaparsınız bunu?
Başta tabii ki e, senaryoya göre. Yani o benim için her zaman e, pusula olan şey senaryo. E, çünkü ya ben oyuncuyu bir araç olduğunu düşünüyorum her çok her şekilde yani.
Hı hı.
E, dolayısıyla <clears throat> senaryo benim için çok önemli. Senaryo, bak ben böyle arada gider gitti geri geliriz şimdi.
Hiç sıkıntı yok. Tam olarak soru şuydu.
Evet.
Bir teklife evet derken kriteriniz ne olur genelde? Bu dizi olur, sinema olur, ne bileyim bir tiyatro oyunu olabilir.
Evet, sen. Hı hı. Senaryo bir. İki, tabii ki karakter. O karakter benim şimdi o zamana kadar oynadığım diğer e, karakterlerle hangi noktada ayrılıyor, hangi noktada birleşiyor? Ben orada yeni bir şey yapabilir miyim? E, ne kadar yeni bir şey yapabilirim? E, nasıl bir renk getirebilirim? Yani benim orada oluyor olmam hem kendim için yani e, hem de o proje için ne getirir, ne götürür? E, bunlara dikkat ediyorum açıkçası.
Bir oyuncu böyle farklı rollerde olmayı hep ister mi? Siz öyle biri misiniz mesela? Hani daha önce oynadığım roller belli ama bunun çok tersi, çok uç, çok aykırı rollerde de olmak isterim. Bir de orada sınamak isterim gibi oluyor mu sizde de mesela?
Evet, yani o aykırılık tabii genelde hep çok biçimci bir yerden ya da işte ilk akla gelen tipik özellikler üzerinden yürüyebiliyor yani ama e, karakter anlamında e, tabii ki isterim, neden istemeyeyim ama şunu da düşünüyorum, bunun çizgilerini de çok e, İnce çizgiler olduğunu düşünüyorum aslında. Yani görünmez çizgiler var aslında karakterler arasında.
Evet.
Çünkü insanlar arasında da olduğu gibi her şeyi çok e, dışa vurmuyoruz mesela insanlar olarak. Garipliklerimiz, tuhaflıklarımız sonradan beliriyor. Yani e, oyunculukta da ben o tadı e, seviyorum doğrusu. O yüzden e, aykırı roller oynamak istiyorum <laughs> gibi bir telaffuzum olamaz ama e, hepimiz gibi ne kadar renkliysek, ne kadar tuhafsak, garipsek, e, öyle tuhaf, garip e, roller de hoşuma gidiyor.
Hayatın gerçeği kadar aslında.
Evet.
Peki rolünüze nasıl hazırlanırsınız? Senaryoyu beğendiniz.
Hı hı.
Ee, üç aşağı beş yukarı anlaştınız. Evet, bu rol olur. Ondan sonraki hazırlık süreci tam olarak nasıl olur sizde?
Ya en çok düşünürüm tabii ki. <laughs> Yani e, o saatten sonra başka bir şey düşünemez hale gelebiliyorum yani. E, hep o ins- ya biraz insanı merak etmekle ilgili bir şey. O karakteri merak etmeye başlıyorum ve o karakterle düşünüyorum. Yani benim içimde artık o da oluyor ve genel olarak e, durumları, e, dünyayı, işte olan her şeyi biraz o gözle de izliyorum gibi. Onun dışında e, okumalar yapabiliyorum. Konu neyse, e, işte ne gerektiriyorsa, yani bu işte şu an somut bir şey söyleyemiyorum ama evet, yani bu da dediğim gibi tarihi bir bilgi falan bu anlamda söylemiyorum ama o ruha yaklaşabilecek neyse e, bazı okumalar yaptığımı söyleyebilirim ya da böyle filmler izlemek.
Rolüne göre değişiyor çünkü.
Müzik bu anlamda benim için çok şey. Yani o karakterin ne, hangi müziği dinlediği e, benim için çok önemli. Hemen hele şimdi şeyler var ya, listeler, Spotify <laughs> işte vesaire.
Hmm, hemen.
Öyle yavaş yavaş liste oluşturmaya başlıyorum. Ee, şarkı. Ee, böyle.
O karakter evde sizde yaşamaya başlıyor. Yani bir nevi bir ev arkadaşı alıyorsunuz eve. O tercihten sonra.
Evet, yani ay, iyi bir şey. İnsan kendini de tabii ki hep kafasında düşünüyor ya, da, e, tartıyor yani, ya da tartsa iyi olur.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra şey de hmm, bir yandan onu da düşünüyorum. Bu iyi, bir yandan iyi bir şey. Çünkü insanın kendiyle çok meşgul olması da iyi bir şey değil. <laughs>
Yani evet, çok boş kaldığımızda bu sıkıntıya dönüşebilir. Bütün kadraj bize dönerse.
Evet, çok tabii tabii hiç sağlıklı bir şey değil. E, dolayısıyla e, bu anlamda da terapi dediğim kısmı da bana öyle geliyor.
Hmm.
Yani hep daha e, iyi hissediyorum bunları <laughs> yaparken.
Peki Diyalog filmini de sormak istiyorum. Ne etkiledi sizi ve evet dediniz bu projede?
Evet, e, ben Ali e, senaryoyu gönderdiğinde işte filmde bir audition sahnesi var, onunla açılıyor ve orada işte bazı sorularla başlıyor film. Daha senaryonun tamamını okumadan şaşırdım açıkçası, yani o, o sorular, verilen cevaplar, verilmeyen cevaplar. Bir durdum, düşündüm, sanki çok güzel bir şey okuyacakmışım <laughs> hissine kapıldım. Sonra hakikaten de sonuna kadar benim için öyle gitti. Ee, ve şunu düşündüm, ben böyle bir film izlemeyi e, isterim. Özellikle Türkiye'de de ayrıca isterim. Ee, dolayısıyla içinde olmak istemek zaten <laughs> dolayısıyla geliyor. Çünkü e, ilham verici bir şey bence. Bu ilham verici bir senaryo. E, dolayısıyla senaryodan çok etkilendiğim için e, seve seve e, yer aldım.
Sonuçtan memnun musunuz peki?
Sonuçtan da hı hı.
Çekildi, turneye çıktı şu an.
Evet, sonuçtan da memnunum.
Güzel iş çıkardık. <laughs>
E, yani herkes, biz çok e, imkanlar dahilinde yapmadık. Ali ile de konuştunuz.
Hı hı, hı hı.
E, ama bunların hiçbir bahanesi tabii ki olamaz. E, bu şartlar içinde e, böyle bir senaryoda çok bence iyi bir senaryo. Herkes elinden gelenin en iyisini yaptı. Çok özenle çalıştı. E, yani bir adanmışlık vardı gerçekten. Yoksa pek ola- <laughs> olacak bir şey değildi. E, dolayısıyla ben çıkan şeyden memnunum ve seviniyorum.
Peki pandemi sürecinde çekmiştiniz değil mi onu?
Evet.
Bu aslında biraz eve tıkılmanızı da ruh halinizin bozulmasını da önlemiştir muhtemelen.
Tabii.
Çünkü o dönem ciddi travmatik bir evre yaşadı herkes.
Evet, tabii. Biz işte e, tarih bir süre e, ertelendi.
Hı hı.
E, ilk tabii ilk çıktığında daha da korkunçtu ya tablolar.
Tabii tabii.
Hatta biz çekmeye başladığımızda da hat, e, aşı da bulunmamıştı.
Hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yoktu yani, sadece maske vardı.
Deli danalar gibi geziyorduk orada. <laughs> Aynen.
<laughs> Şey, ha, ilk, evet aynen.
Bir süre o da yoktu aslında. Maske de bulamıyorduk, hatırlayın.
İşte bizim dönemde de maske vardı. İşte solüsyonlar, kolonyalar bu şekilde ve hani bulunduğunuz mekanı sık sık havalandırın <laughs> bilgisi dışında hiçbir şey yoktu ve hiç yoktu ve bir umutsuzluk da vardı aslında.
Hiçbir bilimsel desteğimiz yok.
Bu ne kadar kalacak? Hani gidecek bir şey mi? Kalacak bir şey mi? Hani başımıza ne gelecek?
Giderken bizi de götürecek mi? Bir de o.
Evet, yani çok daha korkuluydu. Şu an e, tabii ki hepimiz biraz daha rahatladık, önlemler alabiliyoruz vesaire. E, o dönemde bence de bizim için iyi oldu. Çünkü öncesinde işte Zoom üzerinden falan toplantılar yaptık. Sonrasında herkes o kadar aslında e, bence bunalmıştı ki e, Evde olmaktan ya da işte e, aktif olarak e, çalışamamaktan.
Evet.
E, bir ihtiyaç çünkü <laughs> çalışmak, evden dışarı çıkmak yani.
Mutlaka.
E, herkes e, oraya çok büyük bir e, özenle ve hevesle geldi. Dolayısıyla o da bence filme çok etkisi oldu. E, çünkü işte sekiz günde çekildi. O sekiz gün bence uzun bir kapalılık döneminden sonra hepimize iyi geldi yani.
Normal koşullarda belki de bu kadar sahiplenilecek bir şeye de dönmeyebilirdi yani uzun bir aradan sonra.
Tabii tabii mümkün. Evet mümkün.
Peki böyle hayalinizde şunu oynamadan gitmem bu dünyadan diyeceğiniz bir karakter, bir rol, bir proje var mı böyle? Hani bunu mutlaka yapacağım şimdi olmasa bile sonra diyeceğiniz.
Yok.
Bayağı net e, bir şey oldu, yanıt oldu. Yok, gelirse bakarız gibi.
Yok yani öyle bir e, ne ayıramıyorum yani kafamda. <laughs> Nasıl ayırayım yani ben bilmiyorum.
Anladım.
Yok.
Peki yaptığınız işler içerisinde sizi en heyecanlandıran, ya evet bu başkaydı diğerlerinden diyebileceğiniz?
Şu an diyebilirim diyalog.
Hmm, biraz farklı hissettiriyor.
<laughs> Evet. Evet.
Peki e, bu süreçlerde bir oyuncu olarak hiç bıktığın, ya bu ülkede de bu iş yapılmaz dediğin ya da vazgeçmeyi düşündüğün bir evren oldu mu?
Tabii. Yani bu bu iş için de geçerli değil. Herhalde e, belki pek çok iş ya da her işi <laughs> yapan insanlar zaman zaman e, böyle duygulara kapılıyor olabilirler. E, ben de tabii ki kapıldım. E, zor yani e, hiçbir şey kolay değil. <laughs> Ülkemizde hiç kolay değil. E, ama çoğu zaman da e, o ilk yapma e, arzum neredeydi? Oraya geri dönmeye çalışıyorum. E, çünkü insan bir süre sonra onu unutuyor. E, şey, gerçeklik ağır bir şey <laughs> yani maalesef.
Çok.
O yüzden o hülyaya geri dönmeye çalışıyorum biraz. E, ya bir çocuk gibi o kısmını hatırlamamız gerekiyor. Yoksa gerçekten zor olur her şey.
Teker ayağa kalkılamayabiliyor, doğru.
Evet, yani o bizi çok umutsuzluğa sürükler. İnsanın tabii ki umutsuz olduğu zamanları oluyor ama oradan e, o e, o arzuyu, bu işi, o iş her neyse, o işi yaptıran şey, arzu neydiyse e, oraya geri dönmeye çalışıyorum. E, başka yapacak bir şey yok. <laughs>
Seni ne bu hale getirir? Hani bıkma noktasına mesleğinde?
Mesleğimde hmm, ya sanırım Anlaşamamak beni <laughs> bıkma noktasına getirebilir. Çünkü genel olarak zaten e, bu konuda e, sıkıntılı süreçler içindeyiz. E, bu kadar işte terapi dediğim bir e, işte, işte de mesela anlaşamıyor olsam, bir insandan bahsetmiyorum sadece. E, işte koşullar, durumlar vesaire. Bu beni e, endişelendirir ve umutsuzluğa kapılabilirim. Yani insani e, kısmından bahsediyorum özel olarak.
Hı hı, hı hı, elbette.
Ee, sanırım bu. Yani en azından bu niyet, bu niyetin kaybolduğu, e, bu yayılırsa bu bizim aramızda, <laughs> o beni üzer yani ve o beni kaçırtabilir. <laughs>
Kaçtığınız setler oldu mu böyle peki?
Yok, olmadı, şanslıyım.
Hiç bitir, bitirmeden gittiğin, ettiğin.
Yok, o olmadı. Bir kere bir tiyatro oyunundan e, ayrılmıştım. E, hayatımda bir defa. Onun dışında hiç e, böyle bir şey başıma gelmedi.
Peki setlerde stresli bir oyuncu musun? Kaprisli bir oyuncu musun? Yoksa hani koşullar uygunsa ben de uyumlu bir insanım gibi mi? Hani çünkü belli bir e, üne geldikten sonra oyuncuların kaprisini e, sürekli duyarız.
Hı hı.
Yani bunu yönetmen de söyler, set e, emekçisi de söyler. Sen öyle bir oyuncu musun?
Çok üzücü tabii böyle konuşulması. <laughs> Yani ben başkaları adına da üzülüyorum öyle olunca. Tabii ki kendi kendime e, anlatmam, öyle değilim, böyleyim demem abes olur ama e, umarım öyle değilimdir.
Ha, bunu diyebiliyorsan muhtemelen değilsindir.
<laughs> Öyle
Seni de biraz tanıdım yani.
yani değilim, evet. Evet, yani değilim. Bana güzel gelmez öyle şeyler.
<laughs> Yapmamak lazım, çok ayıp.
<laughs> Yapmamak lazım. Ben işte demin dediğim örnek üzerinden e, yani bir tane yaşamımız var. Gerek yok. <laughs> Evet.
Bunu da hakkıyla <laughs> yaşayalım gidelim. Peki bundan sonra sektörünle, mesleğinle ilgili hedeflerinde somut bir şey var mı? Hani muhtemelen şunu yaparım dediğin bir şey var mı?
Hı hı. Ee, yani tabii gene yok. <laughs> Çünkü ben de hedefsiz bir insan gibi oldum ama.
Yok, aslında oradaki doğacı fark edebiliyorum.
<laughs>
Hani doğaçlama gidecek zaten bir şekilde gibi.
Evet. Aynen öyle. Yani biraz kendiliğinden olacak her şey. Ee, benim sadece niyetlerim ve umutlarım var, hayallerim var tabii ki. Onlar da işte e, iyi senaryolarla, iyi e, yönetmenlerle, iyi ekiplerle e, yeni karakterlere, yeni hikayelere aracı olabilmek. E, onlar bana da iyi gelsin. İşte paylaşan herkese de iyi gelsin. E, tek niyetim bu. <laughs> Göreceğiz.
Peki oyunculuk dışında sektörde işte başka görevler almayı düşündün mü? Ne bileyim film yönetmek gibi vesaire.
Hmm.
Hayır. Yani tabii ki insan bazen hiç düşünmemiş değilim ama e, şu an kafamda öyle bir şey yok. E, bazı hikayeler var aslında düşündüğüm. Ama demek ki onlar yeterli e, olgunlukta değiller belki. Ya da ben yeterli olgunlukta değilim. Herkesin her şeyi yapması <laughs> gerekmiyor. Ya da zaten akacak kan damarda durmaz. Bu da olabilir. Yani o kendiliğinden çıkacaksa zaten çıkar. Ee, şu an öyle bir gündem yok.
Hali hazırda peki tiyatro devam ediyor mu? Ya da en son ne zaman tiyatro yaptınız?
Tiyatro devam ediyor. Ee, oyun atölyesinde.
Hı hı.
Ee, Haluk Bilginer'in tiyatrosu. Ee, Kral Lear diye bir oyun var.
Hı hı. Hı hı.
Onu oynuyoruz. Dördüncü senemiz. Ee, pandemide tabii biraz ara verdik. Ee, bir, bir buçuk sene olmadı galiba ama öyle uzun bir ara oldu. Ee, şu an oynuyoruz ayda iki kere. İstanbul'da, Kadıköy'de ve Zorlu'da ee, oynuyoruz. <laughs> Evet.
Hala devam ediyor. Oy, oy. Bu arada içeriye bir sorayım. İyice duaca vurduk. Kaç oldu saat arkadaşlar? Bir, bir buçuğa mı geliyor?
Hadi.
Program yirmi yedi. Tam uyarı geliyordu. O zaman böyle son maskemi takıp programı noktalıyorum.
Tamam.
Ondan sonra şeye ulaşalım. Sayın yönetmenim uygun mudur? <laughs> Teşekkür ettim geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbetti. Çok sağ ol.
Benim için de çok sağ ol.
Radikal Eğitim Kurumları Aykırı Hikayeleri sundu.